sevgili izleyenler. Sizlere yeni doğan bebek hediyesi için hazırladığımız hasır hediye sepetlerimizin özelliklerini tanıtmak istiyorum. Farklı ve ilginç hediye seçenekleri arayanlara hasır sepet içerisinde güzel bir yeni doğan sepeti. Kaliteli ve yumuşacık 5 parça bebe zıbın setinden oluşmaktadır. İçerisinde 1 adet üst zıbın, 1 adet pantolon, 1 adet şapka, bir adet eldiven, bir adet önlük bulunmaktadır. Bebeğinizin narin cildine uygun fırça ve tarak setiyle güvenle dokunabilirsiniz. Pembe ve mavi renk tül seçenekleriyle sizlere sunulmaktadır. Hasır hediye sepetlerimizi bebeğiniz için her şeyi bulabileceğiniz bebek reyonu mağazamızda görebilirsiniz. Keyifli alışverişler dileriz.